O oh, masal bayıldı masalı vurdular masalı vurdular. Aa, <laughs> Her şey... ben şey. Açmadım, oh. Yine açıldı. O oh, yine açıldı bu. Hayır dörde basmadı yanlış bastı ya dörde. Ba... hayalet gösteriyor masal burada hayalet gösteriyor hayalet. Çok güzel. Nereden aldın o şoku çok güzel. Masal bunu nereden buldun? O canavar aleti. Canavarların nerede olduğunu belirtiyor. Hayaletlerim biliyorum. gösteriyor. Evet. Bizim evde hayalet olabilir. <laughs> olabilir mi? Da o zaman dur bakalım. Banyo. Hayalet var mı? Oh, bana mas masal buraya gösteriyor, banyo gösteriyor. Masal açsana kapıyı. Banyo gösteri bu kadar çok gösteriyor. Kaç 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 kaç. Masal çok. Gel bakalım. Bakalım mı? Bakalım masal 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 çok gösteriyor. Bak banyoyu gösteriyor. Görüyor musun? Bak başka bir göstermiyor. Bak Bak göstermiyor. Burayı çok gösteriyor. Bak görüyor musun? Burayı çok gösteriyor. Çok çok çok. Gel bakalım içeri. Kapının arkasında mı acaba? Kapının arkasına. Kapının arkasına bakar mısın? Bu da Bak kapının arkasını gösteriyor. Mazhar buraya gelince yanıyor. Korkuyorum <laughs> gerçekten. Gerçekten korkuyorum ben de zaten. Masum'dan korkmuyorum. Gel bakalım gel. Gel oraya. Oraya da girelim. Aa ses çıktı. Ses çıktı gel gel. Masal çok korktu. Işıkları yakıp bakalım. Gel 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 bakalım beraber. Bakalım kim burada? Ha kimse yok. Kimse yok. Ama görünmez Niye bu böyle? Hayalet olabilir. Görünmez hayalet olabilir mi? Olabilir doğru diyorsun. Masal. bunu kim çıkarttı buraya? E, Annem süpür süpürüyor ya. Annem süpürmedi ki bugün. Annem süpürmedi bugün. Kim çıkarttı bunu? Annem yok. Evet. Allah Allah gel şuraya masal içeride kartonlar var senin odada kartonlar var masal karton var senin odada kartonlar var kim var içeride kartonlar var masal ah bu kim o masal bayıldı masalı vurdular masalı vurdular aa, aa. of nereye geldik Oo. aa çok korkunç çok korkunç bir ışık Aa bu ne ya? Nasıl yapmışlar bunu? Maske gibi. Maske gibi. Böyle çok. Hadi bir sinin Aa. Aa şu... elim acıtıyor. Aa çok korkunç bir ışık yapmışlar buraya. Masal bizi kim buraya saktı? Aa bu hayaleti gösteriyor. Hayaleti gösteriyor. Bırak onu. Bırak. Aa, kapat. Kapanmıyor da kapanmıyor da kapa. Aha kapandı. Oh. O ne? Orada da ışıklar var. Her yer. burada kalacağız gibi Biz oh, bize yastıklar koymuşlar her ben şey. Ben oh. yine açıldı. Oo oh, yine açıldı bu yine açıldı otur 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 otur. Buradan nasıl çıkacağız masal? Aha masal bayıldı. Masal bayıldı. Masalı bayılttılar. Üf ya üf ya nasıl kurtulacağız buradan ya? Masal evet, biraz uyusun masal dur masal. Ya hemen masalın başının altına bir tane yastık koyalım hemen. Hop yastık koyalım. Arkadaşlar şuraya... Aha masal ayıldı. Ne oldu masal? Niye bayıldın? E, ben bana bir şeyler oldu az önce. Nasıl bayıldın öyle e, ben ya? Ben burada iğne gibi bir şey battı. Allah Allah. Bir şey batırdılar. Masal burada Bayıldım. sayı. Bayıldım. Burada... Hayır iğne gibi bir şey söyleyeceğim. Orada sayılar var. Evet. Burada sayılar var. Burada çizik var. var. Oha o çizik atmışlar. Bir şey söyleyeceğim şey burada. Kimi olabilir? Buradan bizim Kol bu, bu bu, bu ne işe şeyiydi? Baktın mı? Aa ışıkmış bu. Aa tamam, o da yansın o zaman. Işık. Masal. Bize baksana yastık koymuşlar burayı. No, no kare. Üçgen. Ne anlama geliyor R ki R bunlar? Buraya yazılar yazabiliriz bu kalemlerle. Ne yazacağız? Burada mı kalacağız hep? 12. Burada mı kalacağız ömür boyu? Baksana. Herhalde bizi böyle. Bizi burayı kapatmış. Nasıl çıkacağız buradan? Burada hangi sayılar varsa söyleyeceğiz onları herhalde. Buraya yazacağız. Buraya bir. Buraya iki. Buraya üç. Yok Nasıl yapacağız? Öyle bir şey yok burada ya. Hiçbir şey yok. Kalem var mı burada? Ama bize Kalem de var? Aa tablet de var. Evet. Aa kalem kutusu var, tablet var. E, masal şey sen anlamışlar. sen anlamıyorsun ama bizi buraya Kitap. Evet, bizi bizi buraya kitlemişler. Ne yapıyorlar biliyor musun burada? Bunlar burada kalacak diye bizi burada bırakıyorlar. İki tane de yastık koymuşlar bize. Görmüyor musun masal? Masal ben burada kalmak istemiyorum masal. Ben de. Ben burada kok. Bu Anahtar mı? Evet, hayır. Nasıl bir anahtar? Hayır, bu, hayır. Kuş tüyü bu. Ama onu ben yerde bulmuştum. Ne yap ya! Kuş tüyü bu. Ne yapacağız ki bu kuş tüyünü ya? anahtar O kuş tüyüyle şimdi birbirinizi gıdıklayacaksınız. Tamam mı? Şimdi başlayın birbirinizi gıdıklamaya. Masal birbirini o masal bayıldı yine korkudan ya masal masal uyan masal masal uyan hadi hadi birbirimizi aha Hi. kitaplar da kendi kendine düştü ya A -a -a -a. birbirimizi evet ben de çok korktum o, kapanmış. birbirimizi aha ışık da kapanmış birbirimizi gıdıklayacakmışız hemen benim ayağımı gıdıkla ayağımı gıdıkla bakayım ayağımı gıdıkla ayağımı gıdıkla hemen gıdıklanacak aha şey tüy gitti Hi. ben buraya Eyvah tüyü kaybettik. Aa bulduk. Bulduk tüyü. Gıdıkla bakalım ayağımı. Gıdık da öyle dedi. Ama. ama gülmezse Ben anlamadım ki gülmeyeceğiz mi? Anlamadım ben. Nasıl yapacağız? Burada kaldık ya. Öf ya. Gülmeyeceksiniz. Gülerseniz kaybedersiniz. Gülmeyeceksiniz. Gülersek kaybedermişiz. Gülmeyeceğiz tamam mı? Tamam, tamam gülme bak. Gülme gıdık diyorum. Gıdık diyorum gülme tamam mı? Bu ayakların altı ne lan toz olmuş? Ay tozlara bak tozlara bak Ayakların altında. Masal gıdıklıyorum, gülme sakın. Sakın gülme. Güleyim deme. Gülme sakın. Gülme sakın. Masal bu etapı geçti. Şimdi sende sıra. Masal beni de gıdıkla bakalım. Tamam, beni gıdıkla gıdıkla bakalım. Aa, gülmemem lazım. Hah, <laughs> gülmüyorum. Nasıl böyle tutabilirsin? Nasıl? Ben böyle tuttum, gülmedim. Tamam, böyle bakmıyorum, bakmıyorum, bakmıyorum. Sen de gülmedin, sen de kazandın. Şimdi daha zor bir soru geliyor size. Bayıldı ya, kalk kalk kalk. Kalk Masal kalk. Yine bayıldı ya bu çocuk. Hadi Masal hadi kalk. Masal, Masal. Çok korkunç bir yer burası ya. Işıklar mışıklar, bir, bir acayip bir şey var burada. Hadi. Masal diyor ki, "Aa, hayalet gösteriyor. Masal burada hayalet gösteriyor, hayalet. Hayaletleri gösteriyor o ya." Sen yine bayıldın. E, ne bir oldu? Tane Sana şey bir şey söyleyeyim. Burada bir tane canavar vardı. Bana böyle diyordu bak. E, e bize böyle demişti herhalde. Ayakların gülerseniz Kaybetiriz. O gerçekti, gerçekti o. Rüyanda görmedin. Rüya değildi. Gerçekti o ya. Şimdi buradan bizim kurtulmamız lazım. Nasıl kurtulacağız? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Tuşları tuşlayalım mı? Ben herkes, herkes... Burayı masal yapması lazım. Sırayla tek tek sayıları bilmesi lazım. Masal okuma yazmayı bilmiyor. Onun için ona zor bir soru bu. Herkes bir şifre koyuyor masal. 1, 2, 3, 4 tuşla bakalım. 1, 2, 3, 4 belki açabilir. 1, 2, 3... 3. Hayır 4'e basmadın yanlış bastın ya. dörde basacaksın yanlış bastın yanlış. Yanlış, yanlış bastın yanlış. Sayı... Bastın ya. 1 2 3 4 Masal sayıları bilmiyor ki. 1 2 3 4 Hayır yine yanlış bastın ya. Düzgün Basladım bas. Ki zaten. Tamam düzgün 1 2 3 4 bu. 1 2 3 4 Evet. Hayır hayır yine yanlış masal masal senin bilmen lazım herhalde burayı bilmiyorum senin düzgün yapman lazım üç, üç, üç. İşte bak senin bilmen lazım altı, Hayır yedi, evet altı hayır yedi, hayır yedi, hayır yedi, hayır, dokuz. hayır hayır yanlış yine yanlış ya tekrar söyle bir, bir iki, iki, iki evet üç, dört beş, beş altı yedi hayır hayır yedi buradan geliyor yedi ya bu, evet koş. yedi sekiz dokuz bir daha bir daha hadi hadi, hadi. Bir, 3, 4, 5, evet. 6, 7, evet. 8, 9. Evet, oley oley oley, oley. Kazandık, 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 Yuppi. kazandık. Kazandık bu bölümü. Şimdi zaman nasıl olacak? Korkuyorum Bakın, ben. de çok korkuyorum ya. Yine yanmış. Yine yandı. Işıkta... sen yaktın demin onu, nereye yanmış? Ee, sen yaktın demin, gördük bir kere onu. Ay çok korkuyorum. Masal biraz uyusak mı ne yapsak? Bence uyuyorum. Burada bence de uyuyalım. Tamam. Biraz ben de kitap okuyacağım birazcık. Tamam. tamam. Ben biraz kitap tamam. okuyacağım. Ben kitap Aa, ne Aa, ben, ya. biraz kitap okuyacağım. Sen uyu. Sen yatacak mısın şimdi? Şu evet. Sen yat. Burada kaldık ya. Evet. Ben biraz kitap okuyayım bakayım ne varmış kitap. Hmm, ne var burada kitap? Oo, karlar ülkesi var masal. Karlar ülkesini ben okuyacağım. Karlar ülkesi değil ki bu. Karlar masalı. Kar masalı kar, kar, masalları yazıyor. Tamam ben bunu okuyayım Sonra bari. Tabii ben bunu okuyacağım. Uyanınca... Ee, uyanınca tamam hadi bakalım. Sen Aa, yandı, Hadi yat yandı. bakalım. Uyandırırım ben seni hadi yat. Hadi yat uyuyalım bakalım. Aa, uyuma zamanı geldi. Oh! Aa, ah, masal. Masal ışıklar gitti. Elektrikler gitti masal. Işıkları da kapattılar. Oh, karton evde de ışıksız kaldık ya. Dur bir <laughs> tane burada masal ışık buldum. Oh! Evet orada da var. Ben de ışık buldum. Bakın arkadaşlar bu şekilde bir tane ışık bulduk. Şimdi o şu bakın ya çok güzel. Ben böyle oluyorum böyle. Masa Ooo. çok güzel. Bizi ışıksız bıraktı ya bu kartan evde. O masa ne yapıyorsun? Ayağını kilitlediler. Nasıl kilitlediler? Ayağını sen kilitledin. Hayır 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 masal devriliyor. Karton yer devriliyor. Masal uyudu arkadaşlar. Ha, ben de ışıkla biraz kitap okuyayım diyorum ama çok korkuyorum etraf çok karanlık. Ben Yürem çok korkuyorum. Ay masal rüya görmüş çok kötü kabus görmüş masal kabus görmüş. Şimdi biz burada kalmışız bize bıçakla kene. Masal zaten yani. burada kaldık buradan çıkamıyoruz bir türlü ya. Bizim Bak, buradan çıkmamız lazım. Tutuyorum sıkma ellerini. Bakalım ben bir kitap mı okusam, ne okusam ya. Ayağım. Çok sıkılıyorum burada durma. Aha, ayakları masalın bağlanmış. Boyama yapabiliriz sonra, sonra. Boyama sonra yaparız. Buradan bir çıkalım. Buradan bir kurtulalım. Masal bu nasıl yapmak ya böyle? Masal hadi kalkalım. Aa ışıklar geldi. Masal ışıklar geldi artık bunu yakmamıza gerek yok. Hadi hadi kalk kalk kalk. Masal kalk burada kalacağız yoksa. Of çok sıkıcı ya burası. Hadi masal kalk. Neler oluyor? Yine buradayız masal çıkamadık bir türlü Aa, masal kornet kornet de var burada ya Aa, Aa. Aa. anahtar bulduk Aa, anahtar ya. bulduk aya ayağını bağlamışlar Allah. ya Üf. nasıl bağlandı ayağın masal otur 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 masal anahtar anahtar da. Aha, bir tane daha anahtar buldu e ee, o zaman kapı ne? Anahtar. Oooo wow. anahtar <laughs> anahtar ama bu buraya olmuyor. Evet. Dur buraya küçük anahtarı takacağız demek ki. İki tane mi anahtar var vay. Ben onu takayım. Hop aç orayı aç. Aç açıldı <laughs> burası burası açıldı. Başka var mı? <laughs> Bakalım. Burası açıldı tamam <laughs> kalsın öyle kalsın o kapıları açacağız. Bu anahtarı kullandık masal bu anahtarı kenara koyalım <gülüyor> böyle. Aa, <laughs> oh, evet o anahtar. Aa, bu <laughs> anahtar buraya olmuyor. Demek Buyur ki başka ya. bir anahtar lazım. Orada var mı ki? Yok orada. Var. Dur bakayım bakayım. Nerede? Burada, Dur. Buraya aç bakayım bir. Burada mı? Burada yok delikler yok Yok delik. mu delikler? Buyurun. Aa burada ah. olabilir. Burası ah. tamam ah. Aç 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 aç. bakalım aç. Tak ee. bakalım bunu. Evet bu buraya oldu. Açın, bu bakayım. buraya açtı. Ee masal. Bir tane burada kaldı. Buranın anahtarı nerede? Of ya bir tane anahtar lazım bize. Masal anahtar bir tane arayalım her şeyi arayalım her şeyi bunun için her şeyin içine bakalım bak buraya burada yok bu, bu bulduğumuz anahtarlar şu, şu anahtar Aa, Masal burada buldu anahtarı üçüncü ve son anahtarı da. aç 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 kapıyı aç gidelim bu kapı buraya aç Hoppa! Masal kapı açıldı. basal kapı açıldı. Gidelim hadi. Hadi çıkıyoruz arkadaşlar. Açıldı bizim kapımız. Kapı açıldı. Kapı açıldı. Masalla kurtulduk artık. Masal çak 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 çak. Oo, yer yaratıktan kurtulduk ya. Oh be sonunda kurtulduk. Of ne çektirdi bize ya orada. Ama güzeldi de biliyor musun kartonun içi de güzeldi. İçinde oyuncaklar vardı. Evet, oyuncaklar vardı güzeldi ama ben çok korktum orada. Sen korktun mu? Anahtarları bulduk ama çıktık. Masal tekrar geliyor korkunç yere.